Evet, Tarımsal Üretim ve AR-GE merkezimizdeyiz. Burada devam eden çalışmalarla ilgili incelemelerde bulunuyoruz. Arkadaşlarımız burada özellikle Park Bahçe Müdürlüğü'nün ihtiyacı olan ağaç, çim yetiştiriciliği ile ilgili çalışmalarını aralıksız bir şekilde devam ettiriyorlar. Bu bölgede özellikle bizim Orman Fidanlığı'ndan ve Orman Genel Müdürlüğü'nden almış olduğumuz bodur çam ağaçlarını da yetiştirip büyütüp ileride biten parklarımızda kullanmak üzere yeni bir uygulama da başlattık. Özellikle bu alanlarımızda bizim ihtiyacımız olan ağaçların da yetiştirilip büyütülmesi ve boylu fidan haline geldikten sonra da oraya taşınması noktasında da çalışmalarımızı bir anlamda hızlandırmış olduk. Bu bölgede yine bu yıl yeni başlatmış olduğumuz endemik bitkilerle ilgili de bir alanda inşallah üretim yapacağız ve hem burada ürettiğimiz bitkilerin çevre mahallelerimizde, bölgelerimizde de kullanılabiliyor olmasıyla ilgili araştırmalarımız devam edecek. Bizlerin biraz daha gayretli ve emek vermemiz gerekiyor. Burada çalışan arkadaşlarıma ben çok çok teşekkür ediyorum.